Türksoy'la İpek Yolu'ndan hepinize merhaba. Sevgili seyirciler, Balkanlardaki yolculuğumuz sürüyor. Şu anda yaklaşık 600 yıl boyunca Osmanlı sancağı olan Kalkandelen şehrindeyiz. Şimdiki adıyla Tetova şehrindeyiz. Ve burada yüzyıllar boyunca yaşayan, ayakta kalan bir bektaşi tekkesindeyiz ve o tekkenin babası Edmond Baba ile beraberiz. Edmond Baba bu Balkan ülkelerinde, Balkanlarda Bektaşiliğin gerçekten çok önemli bir ismi. Çok tanınan, bilinen bir isim. Yine dervişlerden, bu tekkenin dervişlerinden Muttalip Bey ile beraberiz. O bize burada yaşayan Bektaşiliği, Bektaşi kültürünü, Bektaşi tekkesini anlatacaklar. Ve biz yüzyıllar boyunca belki bir Sarı Saltuk geleneği olarak, belki bir Hoca Ahmet Yesevi geleneği olarak günümüze kadar ulaşan Bektaşiliği anlatmaya, sizlere yansıtmaya çalışacağız.
Altım üstüm baş kuruştu, efsaneyim efsaneyim. Altım üstüm baş kuruştu, efsaneyim efsaneyim. Aşık olmak bile kolay, bahaneyim bahaneyim. Aşık olmak bile kolay, bahaneyim bahaneyim.
Tekkenin tam adı nedir?
Tam adı Sersem Ali Dede Harabati Baba. İki isimli geçiyor.
Sersem Ali Dede,
Harabati Baba. Harabati Baba ikinci.
Harabati Baba.
Evet. Şimdi Harabati Baba.
Harabati Baba'nın burada mezarı var mı?
O karşıda Harabati Baba.
Ha, Harabati Baba'nın mezarı burada.
Bizim merkez şu anda Arnavut'ta bulunuyor. Dünya Bektaşları Merkezi.
Merkeziniz Arnavutluk'ta bulunuyor.
Arnavut'ta. Çünkü bildiğiniz gibi 1925-28'de Türkiye'deydi. Fakat Türkiye Hacı Bektaş kapandı. Ve son postneşin Salih Niyazi Dede Baba Arnavut asıllı olduğundan dolayı Arnavut'a geliyor ve orada Ahmet Zogu Kral'ın yardımlarıyla bir yer satın alırlar ve orada ilan ederler.
Siz Arnavut musunuz, Türk müsünüz?
Ben Arnavut'um fakat benim lisim Türkçe fakat biz ayrım yapmayız. Bizim Hacı Bektaş Veli Türk olduğuna göre biz Her bir milleti benimseriz.
Peki buralara nasıl gelmiş Bektaşilik, nasıl gelmiş buralara?
Bektaşi buralara gelmişti daha hala daha Türk ordusu gelmeden evvel kendi misyonerlerini, onlardan bir tanesi de Sarı Saltık.
Ha, Sarı Saltuk.
Sarı Saltık'ı Rum Eli'ye saldılar. Tevafın kabuldur abdal dediler. Onlar keşişler gibi başka giysilerle giyinmişler ve buralara gelmişler misyonerler gibi bu halkı yumuşatmak için ki bir ordu gelecek. Yani Hazreti İsa'dan gayri bir de Muhammed Peygamber var. Eğer onu anmazsak bizim zikirlerimizde o kabul edilmez. O şekilde. Ve bir de onların varmış işte yardımları vermişler ruhani bakımından bir hastalıklara olsun, bir şeyler olsun onlara yardım etmeli ve o halk bunları kabul etmeli ve benimseni.
Bu tekke kaç yıllık bir tekke?
Bu tekke hemen 450 yılı 1538'de kurucusu yani Sersem Ali Dede kendileri Kanuni Sultan Süleyman zamanında vezirmiş, onun veziri Server Ali Paşa.
Kaç yüzyıllık?
Ve bu makamı bırakıyor ve gidiyor Hacı Bektaş'ta orada tasavvuf falan.
Osmanlı döneminde demek ki bir problem çıkmamış. İnsanlar burada rahat rahat dinlerini yaşamışlar. Burada neler var?
Gördüğünüz burada bu bir komplekstir.
Biraz anlatır mısınız?
Bu kompleks.
Bu kompleks içinde neler var?
Burada bulunduğumuz yerde bu kış evi derler. Burada dervişlerin barındığı yer.
Kış evi, dervişlerin barındığı yer.
Dervişlerin barındığı yer burada. Karşıda Bektaşilikte namaz kılınan yer derler meydan. Erenler meydanı. Alevilerde cemevi, bizde meydandır.
Zikir törenleriniz oluyor mu gene?
Bizde var zikir yok, bizde var başka şeyler.
Hangi günler oluyor?
Siz Bektaşi yaşayanlar bilirsiniz, Bektaşi edebiyatını bilirsiniz. Bizde var da muhabbet. Namaz, niyaz, muhabbet. Bektaşilerde namaz sırdır.
Sır.
Sır, yani mürit olanlar, Bektaşi'ye ait olanlar, onlar kılıyor.
Namaz sır diyorsunuz.
Biz namazdan sonra muhabbet.
Namaz kılıyorsunuz ama.
Namaz, fakat bizde batini namaz var, zahiri batini.
Nasıl oluyor bize <laughs> anlatır mısın?
Onlar, o sırdır.
Sır.
Bilirsiniz camide vardı imam de mezin, Bektaşilikte vardı baba ile derviş. Bu da karşı aşevi, Türkçe bilirsin aşevi, kaynatılan yemekçi.
Yemekhane.
Evet. Fakat bu komünist devrinde bu çevrilmiş aşiye restoranı.
Şu anda restoran mı şimdi?
Restoran çalışmıyor, restoran hala böyle boş kalıyor.
Siz onu yine aşevi yapmak istiyorsunuz.
O şekilde gelecekti herhalde.
Bunun mücadelesini veriyorsunuz.
Evet.
Evet.
Karşıda gördüğünüz gibi bu da hambar evi. Yahut da yas evi. Burada dede baba buradaki olan post için orada kalıyor yazın.
Burada böyle şeyler var.
Burada gördüğünüz bu müzedir.
Testiler var.
Müze.
Müze. Bunlar eski mi yoksa sonradan mı yapıldı?
Bu eski 2000 yıllık bunlar bu küpler. 2000 bir tarlada sürürken bunları bulmuşlar.
Osmanlı döneminde bütün unsurlar gibi, bütün topluluklar gibi Bektaşlar da burada çok rahat yaşamışlar. Çok kolaylıkla düşüncelerini, kültürlerini yaşama ve yaşatma imkanı bulmuşlar. Ve o günden bugüne kadar bu eser burada yaşamış. Bir dönem kapalı tutulmuş ama geçtiğimiz yıllarda, 1994 yılından sonra buralar yeniden faaliyete geçmiş. Burada sayıları az da olsa bir Bektaşi kültürünü temsil eden bir azınlıkla yaşıyor. Bunların çoğu Türk kökenli. Buralarda, Balkanlarda halen yaşayan bir Bektaşi kültürü var.
Meğerse aşk imiş canın mayası, ona mihrap olmuş kaşın arası. Hakkın işlediği kudret boyası, yüzde ben bir insan olmaya geldim, serimi meydana koymaya geldim.
Evet, şimdi Sersem Ali Baba'nın kabrini ziyaret ediyoruz. Buradaki Bektaşi kültüründe çok önemli bir zat. Bu külliyenin, bu tekkenin kurucusu. Şimdi onun kabrine doğru yaklaşacağız. Edmund Baba kapıyı öperek ayağını çıkarıyor. Şimdi içeriye doğru gireceğiz. Sersem Ali Baba'nın kabrine doğru geldik. Şimdi içeri gireceğiz. O şimdi dua okuyor. Evet. Kapının iki tarafını öptü. Yeri öptü. Besmele ile içeri giriyoruz. Bismillah. İçeriye büyük bir tazimle, hürmetle girdik. Şu anda kabrinin yanı başında olduğumuz Sersem Ali Baba bu tekkenin kurucusu. Dolayısıyla burada çok önemli bir zat, önemli bir pir. Buradaki Bektaşların hürmet ettiği bir zat. Bizim Anadolu'da gördüğümüz bazı gelenekler burada da var. Görüyorsunuz kabrin üzerine nezir ya da adak şeklinde paralar konmuş.
Bu halifelik makamıdır. Çok tekkeler halifelik makam değildir fakat bu tekke büyük makamdır, halife makamıdır.
Şu anda önemli bir tekkedeyiz.
Yani halife makamı ve
Halifelik makamı. Sersem Ali Baba da 12 halifeden biri mi?
Sersem Ali Bektaşi
12 halifeden Hacı Bektaşi.
kendisi Hacı Bektaş'ı değiştiren, yani Dede Baba Türkiye'de Dede Baba makamına girmiştir. Kendisi Dede Baba, halife ve Dede Baba. Onun yatırıdır burada.
Edmund Baba şimdi Arnavutluk'taki dedenin vekili mi oluyor?
Arnavutluk'taki Dede Baba'nın vekili yardımcısı.
Dede Baba diyorsunuz. Sadece dede demiyorsunuz. Dede Baba.
Dede Baba, Dede Baba, evet, Dede Baba, Hacı
Şimdi Edmund Baba sadece baba.
Evet, sadece baba.
Bektaşi babası.
Bektaşi babası.
Arnavutluk'taki zat
Halife değildir.
halife değil.
Evet, değildir, evet, değildir.
Halife do punë që të bësh halife.
Halife olmak için iş gerekiyor çok.
Janë prova,
Eğer vermek lazım o şeyler vermek gösterilir yani çok çalışmak o şekilde.
Çok çalışmamız lazım.
Duhet të ofendoj ata baballarët dhe dedelerët e Turqisë, po kështu është ligji i Haxhi Bektashit.
Böyle diyor ki Hacı Bektaş'ın kanunu böyledir. Demek o provalarla, şeylerle bu şey mertebeye yükselirsin.
Nuk bëhet me zgjedhje kjo punë.
Bu seçimde olmuyor diyor halife, çünkü halife olmak için lazım keramet göstermek halka, iyilikler, şeyler, büyük iyi işlerde bulunmak o şekilde o zaman
Edmond Baba aynı zamanda bir barış elçisi değil mi bildiğim kadarıyla? Nasıl oldu?
Je ambasadori i paqes.
Po, jam bërë kohët e fundit me që për paqen në Ballkan.
Yani diyor beni seçtiler barış elçisi, büyükelçisi, yani Arnavut'ta ve Balkan'da yani bu sevgi için, barış için, bu şeyler için ben önder olmak için ve o şeylerde, vazifelerde katılıyorum diyor.